Efendim herkese merhabalar. Haftanın sağlık haberlerinde birlikteyiz. Yine önemli, güzel haberlerimiz var. Pandemiyle ilgili bir takım haberler var. Onun dışında pratik size yarayacak. Şimdi yataktan ayağa kalktığınız zaman baş dönmesi olur. Bununla ilgili bir araştırma yapılmış. İki tane farklı öneri var. Ee, gerçekten e, kan basıncını düşüren öneri. Onlardan bahsedeceğiz. Hem pratik öneriler hem de normal sağlık e, haberlerini sunacağız. Şimdi hemen başlayalım. Ee, şöyle gelsin. Şimdi postural hiper, hipotansiyon deniyor buna. Yani yataktan veya oturduğunuzda aniden kalktığınızda bir baş dönmesi ol, olmasına postural hipotansiyon deniyor. Yani yeterli kanın beyne gitmesini engelleyen kan basıncındaki bir düşüşten kaynaklı bir durum. Birçok insanda oluyor. Yaşlandıkça biraz daha fazla artan bir durum tabii ki. Bununla ilgili bir araştırma yapılmış. Yani e, şöyle şeyi de verelim. Ben de şöyle biraz alta geçeyim. Şimdi en üstteki no intervention dediği kontrol grubu. Yani doğrudan hemen yataktan ayağa kalkan, otururken ayağa kalkan kişiler. İkinci de React denilen bir grup var. Orada yatarken belli bir süre birkaç e, dakika e, ayak ayak şeye atıyorsunuz, ayaklarınızı yukarı kaldırıyorsunuz veya otururken ayaklarınızı yukarı kaldırıyorsunuz. E, en altındaki muscle tensing tense'te de şimdi yataktan kalktınız veya otururken, oturur pozisyondayken bacak bacak üstüne atıp kalktınız. Yani iki tane şey var. <clears throat> Kan basıncının düşmemesi, kan basıncının fazla düşmemesi ve baygınlık geçirmek gibi e, bu durumları önlemek için yapılmış bir çalışma. Yani kısaca ve net olarak şunu söylüyor. Eğer yataktaysanız kalkmadan önce, yani bu türde bir or, e, hipotansiyon sorununuz varsa, yani şöyle gösterelim, postural hipotansiyon, ortostatik hipotansiyon da deniyor buna. Böyle bir sorununuz varsa kalkmadan önce biraz bacaklarınızı yukarı kaldıracaksınız. Ondan sonra kalkacaksınız. Bu tür durumlarda e, normalde e, yirmi sekiz milimetre civa, yani otuz milimetre civa gibi bir e, düşüş olurken bu tür durumlarda on sekize yirmiye kadar düşmüştür. Yani daha rahat edersiniz ve e, bayılma gibi e, semptomlarınız da çok daha az olur. Ya ayaklarınızı hafif yukarı kaldıracaksınız veya da kalkar kalkmaz, yataktan kalkar kalkmaz bacak bacak üstüne atacaksınız. Yani alt ekstremite dediğimiz bacak kaslarınızı gerginleştirmeniz lazım. Bu tür durumlarda kalp atışının daha fazla olduğu, kas gücünü artırdığı ve hipotansiyonu yani bayılmanızı önlediği gösterilmiş. Pratik bir bilgi. Şimdi ağrı kesici. Hepimiz <clears throat> avuç avuç ağrı kesici kullanıyoruz. Normalde de ağrı kesicilerle ilgili e, genel olarak bildiğimiz işte aspirin olsun, parasetamol olsun, diğer içerikler olsun zararı olmadığını düşünüyoruz. Ama en küçük bir ilacın bile zararı olabilir. Parasetamol dediğimiz, yani asetamino, asetaminofen deniyor, parasetamol de denir. Ee, bununla ilgili bir araştırma yapılmış. Araştırma neyi söylüyor? En, dünyada en sık kullanılan aspirinden sonra herhalde ağrı kesici. Eğer bu parasetamolu gün e, dört gün üst üste kullandığınızda veya iki hafta üst üste kullandığınızda tansiyonunu artırdığı gözlenmiş. Şimdi dördüncü günde dört miligram, işte pardon dört milimetre civa, e, yedinci günde yine dördü biraz daha geçiyor e, ve on dördüncü günde sürekli kullanırsanız, parasetamol ağrı kesicisini sürekli kullanırsanız e, sistolik yani yük, büyük tansiyonun beş milimetre civa arttığı gözlenmiş. Peki bu neyi sağlar? Evet, eğer düzenli bu parasetamol kullanımı, yani bir, bir iki hafta kullandınız sürekli ve dört gramın üzerinde, bunlar beş yüz miligramlık tabletleri var, bir gramlık tabletleri var. Günde dört tane aldınız diyelim ki normalde mümkün olduğu kadar kısa e, almak lazım, yani az almak lazım bunları. E, şöyle, bu öyle olmadı, şöyle yapalım. Evet. Kullanımı günde yüzde yirmi kalp hastalığı ve felç riskini artırıyor. Yani o beş milimetre civalık bir yükseliş dedik ya, e, hipertansiyon, yani tansiyonda yükseliş. Tansiyonda yükseklik ne demektir? Felç riskini artırmak ve kalp hastalığı demektir. O yüzden bu ağrı kesicileri avuç avuç kullanmayın. Doktorunuzun size önerdiği kadar kullanın. Eğer doktorunuz size daha fazla, yani eğer iki üç hafta kullanımını önerdiyse bu araştırmayı gösterebilirsiniz. Yeni yapılmış bir çalışma. Çünkü çok e, parasetamol dünyanın en yaygın kullanılan ağrı kesicilerinden biri. Asetaminofen veya parasetamol denir. E, çalışma sadece e, diyeceksiniz ki benim yüksek tansiyonum yok. Normal tansiyonum var. Çalışma sadece yüksek tansiyon olanlarda incelenmiş. Diğer taraftan eğer e, Daha başka bir araştırma, daha önceki bir araştırmada da şu gösteriyor. Eğer hiç tansiyonunuz yok, parasetamol kullanmaya başladınız, belli bir süre kullandıktan sonra tansiyon artışları göstermiş. Yani avuç avuç ağrı kesici almamıza gerek yok. Ağrı kesici kullanımı için en düşük dozda, mümkün olan en düşük dozda kullanacağız ve en kısa süre içerisinde kullanacağız. En kısa süre içinde kullanmamız gereken bir şey de mide ilaçları. Mide ilaçları, P P I dediğimiz ilaçları da uzun süreli kullanımının çok zararlı olduğuna dair son zamanlarda araştırmalar var. O yüzden e, şimdi başım ağrıdı, ağrı kesici kullanayım. Aşıyla ilgili mesela biz parasetamol öneriyoruz. Aşının etkileriyle ilgili bir takım şeyler olduğunda parasetamol öneriyoruz. Ama bunları günlük bir iki defa kullanın veya iki üç gün e, kullanın, ondan sonra kesin diyoruz. Bu da bu araştırmalarda zaten bunu destekliyor. Yani uzun süre ağrı kesici kullanımı yok. Yani sürekli, çünkü karaciğere, böbreklere falan da zarar verir. Ama onun dışında felç gibi önemli bir riski de barındırıyor. Onu da uyaralım. Ağrı kesicilerle ilgili bir haber daha var. Ekstra bu haber. Ee, aspirin, bak aspirin, parasetamol, ibuprofen. Bunlar zaten en sık kullanılan ağrı kesiciler. Bunlar kullanıldığında aspirinde biraz daha düşük olmak kaydıyla tinnitus dediğimiz kulak çınlaması geliştiği bulunmuş. yüzde yirmi oranında, yani beş kişide bir kişide tinnitus olabilir deniyor. O yüzden bir kez daha söylüyoruz, ağrı kesicileri leblebi gibi kullanmayalım. Şimdi D vitamini. Covid başladığından beri D vitamini aşağı, D vitamini yukarı bir sürü çalışmalar var. Yani herhalde yüze yakın çalışma vardır Covid'de D vitamini ve Covid ilişkisiyle ilgili. Ve geçtiğimiz iki bin yirmi yılında İngiltere bir karar aldı. Dedi ki ben yaşlı hastalara, e, kronik hastalığı olanlara ücretsiz D vitamini dağıtacağım. Niye dağıtacağım? Çünkü benim ülkem Eylül ayından, Ekim ayından, Nisan ayına kadar güneş almıyor. O yüzden bu insanlar da D vitamini ve Covid'e karşı koruyor. O yüzden D vitamini ücretsiz dağıtacağım de, demiş idi. Ama ne yaptı? Ee, kestiler. Bu yıl vermediler. Çünkü D vitamini ilişkisi ve Covid ilişkisi arasında net bir e, şey yok. E, Kraliyet Koleji'nden e, bir profesör şunu diyor: Covid ve D vitamini üzerinde yapılan çalışmalar biraz karışık. E, bu nedenle takviyenin, yani D vitamini verilmesinin geniş çapta kullanılması için net bir kanıt yok diyor. Her ihtimale karşı ek D vitamini için bir argüman var mı? Evet. Nispeten güvenli ve ucuz. Çünkü D vitamini ucuz bir hap. Ucuz hap diye sürekli kullanmamıza da gerek yok. Ee, sadece ucuz olduğu için kullanılabilir gibi bir şey söylemiş. Yine ayrıca demiş ki çok fazla D vitamini sağlığa zarar verebilir. Neye zarar verebilir? Böbrek yetmezliğine yol açabilir mesela. Ee, şimdi Bazı hocaların söylediği gibi, anlı şanlı hocaların söylediği gibi D vitamini zehirlenmesi olmaz diye bir şey yok demişlerdi. Ama acil servislerde D vitamini zehirlenmeleri geliyor mu? Evet, geliyor. O yüzden hiçbir şeyin zaten aşırı kullanımını önermiyoruz. D vitamininde şu anda net bir kanıt, COVID'e karşı koruduğuna dair net bir kanıt yok. Onu da tekrar bir daha belirtmiş olalım. Şimdi statinler prostat kanseri riskini azaltır mı? Statinler dediğimiz ilaçlar lipid düşürücüler, yani yağ, işte kolesterol düşürücüler, kolesterolü artan insanların en sık kullandığı ilaçlardan bir tanesi. Hatta statinlerle ilgili COVID'de de e, bir takım yararlı olduğuna dair de araştırmalar çıkmıştı. Şimdi İngiltere'de yüz kırk binden fazla erkek üzerinde yapılmış bir çalışma var. Diyor ki vücutta kötü kolesterolü taşıyan bir protein, lipoprotein A. Siz kolesterol diye bilebilirsiniz. Lipoprotein A seviyesinin yüksek olduğu erkeklerde prostat kanseri gelişme riski daha yüksek. Yani kolesterolünüz yüksekse prostat kanseri gelişme riski daha yüksek. Erkeklerin de beşte birinde e, yani bizim gibi kırk elli yaşından sonra erkeklerde maalesef e, yediğimize içtiğimize dikkat etmediğimiz ve spor yapmadığımız için ne oluyor? Kolesterolümüz yükseliyor. Bunlarda da e, prostat kanseri ihtimali artıyor. Prostat kanseri ihtimali artıyorsa o zaman şöyle bir mantık kuruluyor. Eğer işte kırk elli yaşından sonra eğer e, kolesterolünüz yüksekse, lipoprotein A seviyesine baktırdığınız yüksek ise bunu düşürmek için statinler, yani kolesterol düşürücüler, yani lipid düşürücüler kullanın ki kolest-, e, prostat kanserine yol açmasın. Başka bir çalışma, manşetimiz Omicron. Şimdi bu, şunu söyleyelim Omicron'la ilgili. Ee, yavaş yavaş P C R testleri bu arada kalkıyor. Yani İsveç kaldırdı. Danimarka üç Mart'ta kaldıracak. Almanya dedi ki hızlı test pozitif sonuç gelirse bundan sonra P C R yaptır, yaptıracaksınız dedi. Yani P C R testlerini insanlar yavaş yavaş, ülkeler yavaş yavaş kaldırıyor. Çünkü maliyetli bir test. Ee, İsveç'te şu ana kadar iki yüz otuz milyon dolarlık bir e, harcama yapılmış sadece P C R testlerine. E, Omicron varyantı da şu anda tüm ülkelerde geliyor ama ülkelerde kısıtlamaları gevşetmeye devam ediyorlar. Çoğu kaldıracak. İngiltere'de yavaş yavaş kaldırmaya başladı. Şimdi Omicron varyantı ile ilgili ne biliyoruz? Aşılardan, aşılar bu Omicron'un üzerinde daha az etkili. Omicron daha bulaşıcı, enfeksiyon şiddeti de daha da düşük. Bu arada şunu söyleyelim. Omicron'u ilk keşfeden, ilk bulan Güney Afrikalı doktorun bugün bir açıklaması var. Açıklamada şunları söylüyordu.
Batı Avrupa'dan, şey pardon Avrupa ülkelerinden bazı siyasiler ve bazı bilim adamları bana baskı yaptı. Niye baskı yaptı? O çünkü Omicron hafif geçiyor demişti. Hafif geçiyor dediğim için bana baskı yaptılar. Dediler ki Omicron hafif geçiyor deme. Ne de? Daha ağır geçiyor de. Ağır geçiyor de ama hafif geçiyor deme. Şimdi bizim ülkemizde de bizim e, doktorlardan da bazılarına bakıyorum, profesörler işte o e, bu pandemi sayesinde işte sosyal medyada takipçisini artıranlar, televizyonlarda daha fazla gözüken insanlar da bu pandemi bitmesin diye herhalde dua ediyorlar. E, bu arkadaşa da e, bu Omicron'u ilk keşfeden, ilk tespit keşfeden değil, tespit eden Güney Afrikalı doktora da herhalde bizimkilerden de arayanlar olmuştur. E, ama Omicron'la Omicron'un e, şiddetinin hafif olduğu e, birçok araştırma tarafından tespit edildi. Şimdi burada vurgulamamız gereken başka bir şey. Nedir? Yine e, İngiltere'de yapılan bir çalışma, işte beş yüz bin delta, e, bir milyon Omicron vakasını kapsayan bir araştırma. Orada diyor ki Delta'da Delta'nın bir nokta üçü, Omicron vakalarının da yüzde onu yeniden enfeksiyon. Şimdi çevremizden de sık sık duyuyoruz. Zaten herkes e, şu anda e, Covid oldu. Çevremizden de sık sık duyuyoruz. Ne yapıyoruz? Ya Omicron, ya Covid geçirdim. on beş yirmi gün sonra tekrar Covid oldum. Evet, Omicron'da bunu çok çok daha sık duyacağız. Niye? Ee, daha e, Omicron Kasım'ın sonuna doğru çıktı. Aralık, Ocak, yani Ocak'ta yaygınlaşmaya başladı. Daha bir iki ay geçmişken sık enfeksiyonların bu kadar sık görüldüğü, bu yüzde on muhtemelen daha da fazladır. Çünkü daha iki ay oldu bu araştır, bu Omicron çıkalı. Demek ki Omicron geçirdiniz veya bu sıralarda Covid geçirdiniz, kendinize güvenip e, şey yapmayacaksınız. Yani tedbirleri bırakmayacaksınız. Tekrar tedbirlere devam edeceksiniz. Sebebi de şu: Omicron geçirdikten sonra on gün sonra bugün pozitif çıktım, bir hafta sonra negatif çıktım, ondan sonra bir hafta sonra tekrar pozitif çıkabilirim. Böyle vakalar var mı? Var. Benim arkadaşlarımdan da var. Dedi ki bir ay içerisinde iki kez Covid oldu. Nedir bu sebebi? İşte sebebi bu. Yani Omicron e, daha e, bulaşıcı, e, enfeksiyon şiddeti daha düşük ama yeniden enfeksiyon e, yapma riski daha fazla. E, yine aynı araştırmada da diyor ki Delta'ya kıyasla hastaneye yatış, e, hastaneye gitme ve ölüm risklerinde de e, işte aşağıdaki yüzde elli, yüzde yetmiş oranında ölüm riskini azaltıyor. Bence bundan biraz daha fazladır. Çünkü özellikle çocuklarda, çocuklarda, gençlerde çok daha hafif seyrediyor diyelim. Bugünkü e, kısa haber bültenimiz bu kadardı. Haftaya Perşembe günü tekrar görüşmek umuduyla efendim hoşça kalın. Takip etmeyi, yayını paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.